Hmm. Ay. Hmm. Hmm. Ee, günaydın arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni ev vlog yapacağız. Ve eşyaları da bu, so bu videodan sonra almaya karar verdim. Hadi başlayalım tanıtmaya. Burada benim odam. Odam bomboş çünkü e, e, aynen evlerin eşyalarını değiştirdik. O yüzden böyle gözüküyor. O yüzden eşyalarımız yok. Ee, şimdi ben evimin, yani odamın içini böyle değiştirmeye karar verdim. Yoga eşyaları falan olsun böyle. Şuraya dolap, bardak, kitaplarımı falan koyayım. Burada çocuklarının, çocuklarımın şeyi neyidir? Oyun odası, anladınız siz. Ay. Oyun odası bura. Bura böyle oturma odası. on kişilik falan. Burada kapı girişi böyle. Kapı girişine çok karışmadım. Evet, şimdi yukarı çıkalım. Çocuklar hala uyuyor büyük bir ihtimalle. Hadi çıkalım. Ay, aşağı inelim. Pardon, ne yukarı çıkması ya? Hadi ya. Asansörümüz bozuk. Bozuk derken yani çok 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 bekliyorsun ya. Hı, çok şükür. Bu kadar biraz daha böyle sakin yaptım. Bura şey. Bura Ahu'nun odası arkadaşlar. Kıyafetleri yani yok. Ahu'cum hadi uyan. Biraz daha. Biraz daha diyorsun, uyandın hadi. Sen buraya. Hmm, bura onların tuvalette. Burada Açel'in odası. Anne sen demeden kalktım. Zaten uyanıktım, biliyordum. Uf, tamam ya, uyanıktım. İkincisinin odası da aynı gibi görünse de burada daha büyük. Açeli ondan bir gün daha önce doğdu çünkü. Evet, şimdi oturalım. Otur kızım. Otur kızım. Bir bakıyoruz ki bomboş. Bakın kapıyı açayım. Ya açılmıyor.
Bomboş. Kapan. Bomboş her yer. Kahvaltımızı yapmadan sen buraya, sen buraya. Gidiyoruz arkadaşlar. O zaman biz markette görüşürüz. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi önüme ne gelirse alacağım vallahi. Bu ne? Dosya. Aa, şöyle. Sepet al bakalım Mahmut. Diğer elini al. Daha şey olsun. Görelim. Sen de bunu al. Hmm, ne alalım? Bundan bir tane alalım. Bir tane daha. Hayır almıyorum. Bir tane bundan alalım. Allah'ım günü. Neyse güzelmiş. Bir tane makarna alalım. Hmm, pizza alalım. Ne? Hayır almayalım. Neyli süt istersiniz? Normal süt alalım bir tane. Onu zaten alacağız. Bir tane de neyli olsun? Çilekli mi? Bir çilekli. Bir kakaolu. Tamam. Bir de limonata. Ama o süt değil. Şimdi kutu alıyoruz. Yok. Yok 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 yok. Tamam. Şimdi bir tane bundan al. Bir tane bundan. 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 Hmm, et alalım mı? Tavuk alalım. Balık alalım. Tamam. Cüzdanımı da sen taşı bari. Şu an ev alışverişi yapıyorum. Hayır tabii ki de. Kahvaltı edeceğiz. Kahvaltı alışverişi. Uf. Bugünlük vlog çekiyorum sadece. Bir günlük vlog. Ay. Tamam alacaklarımızı aldık. Hadi para çekelim şimdi. Tamam. iki yüz lira yeter.
Şunları aldık. Arkadaşlar biz ödeyip evimize gidelim. O zamanları çekmeyelim. Evet arkadaşlar biz evimize geldik. Ay şurası var ya. Neyse. Koy masaya onları. Koy bakalım. Yok, masaya dedim yavrum. Yavrum masaya. Masaya. Açalım sen buraya. Aha sen buraya. Ben de kapıyı açmaya. Hı. Meyve suyu yeri. Su duruyor anne. Ben şunu koyuyordum. <laughs> Of ya. Buraya, buraya şu şeylerden buraya makarna koydum. Ay çok güzel koymuşum, bravo bana ya. Kızım bir dakika ya.
Arkadaşlar bir dakika, hemen geliyoruz. Kızımın tuvaleti gelmişti, onu yaptırıp geldim hemencik. Evet, şimdi ne yapmak istersiniz çocuklar? Yemek yemek. Az önce yemediniz mi? Ya yemedik. Makarna açmış. Kim açmış bunu? E, ben açtım. O zaman bunu sen yiyorsun. Oh, doydum be. Ben vallahi anneciğim öyle yemem makarna. Bana bir adet domates ver yeter. Ben aç değilim. Şimdi ne yapmak istersiniz? Ne yapmak istersiniz? Söyleyin bakayım. Uyumak. Evet doğru, onların uyku vakti geldi. <laughs> Güzel söylüyordum. Anne ben uyumazsam. Uyuyacaksın. Tamam. Onlar uyurken ben de üst kata çıkıyorum. Evet. Evet arkadaşlar, siz bana sorular soruyorsunuz. Şey mesela ne desem. Şey bir tane soru soruyorsunuz. Ne soruyorsunuz? Aklıma gelmiyordu ya. Heh, saç kremi falan kullanıyor musun? Kullanmıyorum ama almak istiyorum. Denemek de istiyorum yani. Ama o yüzden belki alabilirim ev eşyasından. Dur şurayı da bakayım. O zaman ben biraz yoga yapayım. Evet, nasıl yapıyorum? İlk önce istediğimi alıyorum. Hangisini alsam? Şunu alayım. Aldım. Şunu kenarıma. Om. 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 Tamam. Omumuz bitti. Omumuz bitti. Tamam. Zıp zıp zıpla yavrum. Zıp zıp. Zıp zıp zıpla yavrum. Zıp zıp zıpla yavrum. Zıpladım. Tamam. Oh be. Oh, çok yoruldum. Oh.
İyi canım, abur cubur şekli evde de abur cubur yok. Oturalım şöyle biraz daha. Evet, size evi tanıtacağım şimdi biraz. Şu girişe aşık oldum desem. Bak ayıp render ev. Ay donuyor. Evet. Şimdi buradan başlayalım. Burası oturma odamız böyle. Odası böyle. Oturuyoruz. Çocuklarımın oynadığı yer. Yat, yatak benim yerim. Falan filan. Detay göstermiyorum. Burada girişimi girişimi bayılıyorum. Yakmama gerek yok. Ya da yakmayayım şöyle. İki, ikiye çıkıyordum yanlışlıkla. Zaten uyuyacağım. İkiyi sonra gösteririm. Çocuklarım uyuyor zaten. Ben de uyuyorum yavaş yavaş. Size iyi ge- Aa, bir dakika, videoyu kapam kapamayacağım sandım. Of, videoyu kapamayacağım sandım ya. <laughs> Allah Allah'ım ya. Ay şunu şöyle koyayım. <laughs> Tamam, şimdi kapatabilirim. Şimdi söyleyebilirim. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve son olarak videomuzu izleyip de ay bu böyle yapmış, bu şöyle yapmış demeyin. Sakın ha, sakın sakın. Bakayım yarın, bakayım ab- abone olmuşlar mı? Şuradan bakayım, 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 bakayım. Tamam, bazılarınız olmuş ama diğerleri de olsun lütfen. Hepinizi çok seviyorum. İyi geceler. Bay bay.